Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertliler kanada bir takviye yapmak isterken, transferde gündemine gelen isimlerden biri de Alexis Sanchez olmuştu. Fenerbahçe'nin Şilili Yıldız'a önerdiği sözleşme ortaya çıktı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe için geçtiğimiz günlerde Alexis Sanchez ismi gündeme gelmişti. Alınan bilgilere göre, Sarı lacivertliler, Udinese'den ayrılmayı kafasına koyan otuz altı yaşındaki oyuncuyla ciddi şekilde ilgileniyor ve resmi teklif de yaptı. Yönetimin bonservisini alması halinde Şilili oyuncuya dört milyon euro maaş ve bir artı bir yıllık sözleşme önerdiği ortaya çıktı. Udinese Teknik Direktörü Kosta Runjaic ile arası bozulan Sanchez'in Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı ve hatta teknik direktör Jose Mourinho ile bir görüşme yaptığı belirtildi. Sanchez'in transferinin kısa süre içinde tamamlanması ve oyuncunun Portekiz kampına katılması bekleniyor. Sanchez, on gol atar ya da yirmi resmi maça çıkarsa sözleşmesindeki opsiyon devreye girecek. Alexis Sanchez, Barcelona, Arsenal, Manchester United ve Inter gibi Avrupa'nın en büyük kulüplerinin de formasını giydi. Jose Mourinho'nun Manchester United'ın başında olduğu dönemde Portekizli çalıştırıcıyla otuz maça çıkan Sanchez, ayrıca Arsene Wenger, Pep Guardiola, Diego Simeone, Antonio Conte, Solskjaer ve Simone Inzaghi gibi isimlerle de çalıştı.